Merhabalar, ben Selen Şenal, Algbio'nun kurucusuyum. Algbio olarak biz endüstriyel atık suları ve karbondioksiti mikroalgler ile arıtıyoruz. Daha sonra onlardan biyoyakıt, biyoplastik ve biyobazlı ürünler geliştiriyor ve potansiyel karbon kredisi açığa çıkartıyoruz. BİGG İTÜ Çekirdek aslında bizim için 2021 yılında başladı. Oldukça öğreticiydi çünkü girişimci olarak henüz aktif bir şey yapmamıştık. BİGG'le birlikte şirketleştik. Şirketleştikten sonra kendi Ar-Ge kapasitemizi kurduk ve ürünlerimizi çıkartmaya başladık. Daha sonrasında farklı Avrupa Birliği projeleriyle Ar-Ge'mizi büyüttük. Dolayısıyla bizim için oldukça faydalı bir ilk adımdı. BİGG sürecinde hem İTÜ Çekirdek ekibi bize oldukça yardımcı oldu. Sadece girişimcilik açısından değil, startup hukuku açısından, işte iş geliştirme açısından veya Ar-Ge'de bile İTÜ Çekirdek'in oldukça fazla desteği oldu. Hatta altyapılarımızı kurarken kendilerinden yine farklı teknik anlamlarda destekler aldık. O yüzden ayrıca faydalı bir model geliştirdik hep beraber. Girişimler BİGG İTÜ Çekirdek'te yer almalı çünkü başlangıç için oldukça faydalı bir program. Üstelik TÜBİTAK desteğiyle ilerlemeniz de sizi her zaman bir adım öne çıkartıyor. Aynı zamanda burada erişebileceğiniz networkler, İTÜ'nün kendi partnerlerinin destekleri her zaman startup'ınızı bir sonraki aşamaya doğru hızlandırıyor. Gerçek bir hızlandırıcıya erişmiş oluyorsunuz. BİGG Girişimler Çekirdek'ten Yetişir.